Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle car parking hilesiz para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle car ayarlara giriyorsunuz. Şöyle. Bakın, burada tarihi bir gün ileri atıyoruz. Otomatik olarak ayarları kapatıp sonra buraya gelip oyunu kapatıyoruz. Buradan çıktıktan sonra Car Parking'e yeniden döndüğümüz zaman oyunda sağ alt köşede Get Gift yazacak. Bu Get Gift'e bir kere bastığımız zaman size para, karakter, sonra far renklendirme o seçeneklerden veriyor. Yani onu öyle yaparsanız yeni karakterler de alabiliyorsunuz. Mesela bakın. Bana galiba başka bir araba verdi. Ne verdiğine bakıyorum. Arkadaşlar, galiba bana yine Ford Transit verdi. Bende zaten olduğu için böyle yeniden yaptığın zaman gelmiyor. Şu oyunu şuradan sil. Buraya girip şu tarihi bir gün ileri attıktan sonra çıkıp oyuna gireceğiz. Arkadaşlar, büyük ihtimalle bu sefer bize para verecek. Yani bir dahaki videoda Simpson çizimi yapacağım. Eğer o Simpson çiziminin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. 10 like gelirse Simpson çizimi videosu atacağım. Evet, bakın arkadaşlar, paramız geldi. Böyle sürekli böyle yapa yapa far renklendirmeyi açabilirsiniz. Yeni karakterler açabilirsiniz. Yeni arabalar verebilir. Hepinize görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.